Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte valla kaç saattir uğraşıyorum, yirmi tane kutu biriktirdim arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. Bakın ne kadar ta- kaç tane kutu var. yirmi tane kutu var arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunları açacağız. O zaman hemen başlayalım. Ama like atıp abone olmayı asla ama asla unutmayın. Büyük kutu. iki yazdı. Bir oranlarımıza bir bakalım ilk önce. Oranımız iyi. Güzel çıkar yani karakter. Hadi bakalım. elli altın. yirmi beş yazdı. Jacky çıktı. Tamam. Sevinmeye gerek yok. Pek. doksan iki altın yazdı. Mega kutuyu açalım. dört yazdı. O dört de yazmaz ama ya. seksen beş. Bir dakika, şu dil şey yapıyorlar yani, şu dili Arapça Marapça yapıyorlar. Bir dakika. Dil. Şu Doist Moist bilmiyorum, bu bunu YouTuber'lar bunu yapıyordu. Bir Leon Sand falan çıkıyordu millete. Biz de deneyelim. on tane kutumuz kaldı. iki altmış üç yazdı. Bundan da çıkmadı. Abi çıkması lazım. Benim ana hesabımda da hiçbir şey çıkmıyor. Ne kadar şanssız birisiyim ya. Evet, bunu açalım. Aa, ama olmaz ki böyle. Ya ama. Penny çıktı abi. Ne yapayım ben Penny'yi ya? Barley'i ne yapayım ya? Adam akıllı karakter çıksa ya. Üç tane karakter çıktı. Ben kaç saattir uğraşıyorum. Vallahi kaç saattir uğraşıyorum ya. Şuna baksanıza. Şuradan da bir tane var. Neyse arkadaşlar, bu videomuz biraz kutu oldu. Kısa oldu. Kutu kutu oldu ne? Bu videomuz biraz kısa oldu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.